Herkese selamlar. İstanbul kırk üç derece bugün. Ee, güzel bir gölgelikteyim. Ee, Raci ile seyahatimiz, sohbetimiz devam ediyor. Ee, şimdi üç kelime seçeceğiz ve üç kelimeyi elimden geldiğince naçizane, e, içimden gelen anlık hislerle yorumlamaya çalışacağım. Ee, bunlardan size uyanlar olursa, işinize yarayan olursa bir anahtar kelime olarak, bir dostla oturup sohbet etmiş olarak e, kabul etmenizi isteyeceğim. Mümkün mertebe videolara müdahale etmiyorum. Olduğu gibi e, yayınlıyorum. O yüzden bazı eksiklikler olabilir. Sürçülisan edersem affola diyorum. E, böyle sevdiğimiz insanlarla oturup sohbet ettiğimizde zor şeyleri, bazı sıkıntılı zamanlarımızı daha kolay atlatıyoruz. Söylediği bir kelime, söylediği bir cümle bizim için gerçekten çıkış kapısı olabiliyor. E, kafamızdaki o karmaşalar netleşebiliyor. Raci'nin hikayesi de esasen aklındaki karmaşıklıklar, çelişkiler, gitgeller ve dalgalanmalar üzerine, bunun üzerine bir yolculuğa çıkıyor ve bunun üzerine kendisine bir rehber arıyor. Böyle bir zamanda Aynalı Baba ile tanışıyor. Aynalı Baba son derece enteresan, çok alim, çok bilgeli, çok arif bir kişilik. Fakat mezarlıkta hiç kimsenin dikkatini çekmeyecek şekilde çok az eşyayla yaşıyor. Bunların en önemlileri e, ney diyeceğim bu sefer? Esasen kahveyle sohbetlerini yapıyorlar. E, fakat e, ney üflediği zaman Aynalı Baba, Raci e, paralel evrenlere gidiyor, seyahatler yapıyor. Tabii ki bu seyahatlerin amacı e, uçmak kaçmak değil, hakikati arıyor. Dolayısıyla da kendi içindeki cevapları bulmaya çalışıyor. Sorusu ne Raci'nin derseniz, derdi nedir derseniz aslında hepimizin derdi. Bugün o derdi biz e, daha metafizik, spiritüel e, konularla anlamaya, kapatmaya çalışıyoruz. Esasen içimizdeki boşluğu doldurmaya çalışıyoruz. Raci hakikatin peşinde. Yani neyi inkar edip neyi ikrar edeceğine, yani kabul edeceğine bir türlü karar veremiyor. E, hem fen ilimleri eğitimi almış, hem e, dini eğitim almış, her ikisini kendisinde e, birleştirmiş bir e, kişilik olmasına rağmen etrafındaki insanlara da bu manada yol gösteren, ışık e, tutan bir insan olmasına rağmen gerçek hakikatin bu kelimeler içinde e, olmadığını düşünüyor. Bu bilgi birikiminin içinde olmadığına e, ne zaman kalbinin onların altında ezildiğini gördüğünde anlıyor. O yüzden böyle bir yolculuğa başlıyor. Yine bugün e, tabii ki e, bu arada eksik kalmasın, Aynalı Baba'nın en önemli e, eşyalarından e, işte cezvesi, fincanları, kahvesi. Bir de ottan samandan yapılmış kulübesi. Ama en önemli onu ortaya çıkaran, e, akılda kalıcı hale getiren ise cübbesinin rengarenk kumaşlardan yapılmış olması ve ayna ve teneke parçalarıyla cübbesini süslemiş olması. Onunla ilgili de e, insanlara karşı e, çok güzel, hatta belki bugünün moda akımının bile bir işaretçisi olabilir. E, tamamen özgün, kendine ait. E, herkesin giydiği aynı kıyafetleri kimsenin yadırgamadığını ama e, neden hani kendisi böyle e, şeyler giydiği zaman insanların yadırgadığını soruyor Raci sohbetlerinde. Belki de diyorum ki bugünün e, moda akımlarının, e, moda tasarımlarının, bakışının, felsefesinin yansımalarından bir tanesidir. Kendine has, özgün içerikte bir e, tarzda, tasarımda kıyafeti var Aynalı Baba'nın. Zaten onu aslında pek çok isimle anılıyor ama içinde bulunduğu çevrede, Raci ile tanıştığı çevrede onu üzerindeki aynalardan dolayı Aynalı Baba olarak isimlendiriyorlar. Bu arada <clears throat> merak ettim. Kitabı yazarken ben de e, Aynalı Baba diye bir karakter gerçekten var mı diye. E, Manisa'da böyle bir türbe varmış. E, ve aynadan e, zaman ve mekanın ayna üzerinden tamamen e, farklılaştığı, işte zaman bükülmesi diyoruz ya, belki mekan bükülmesi de vardır. E, yani aynanın içindeki o görüntüyü çekip çıkardığı gibi bazı e, keramet diyebiliriz, metafizik diyebiliriz, paranormal diyebiliriz, e, olağanüstü e, şeyler yaptığı anlatılıyor. Öncelikle metafiziğe ben çok inanıyorum. İnsanın bir tarafı fizikse öbür tarafı metafizik. Bugün işte kuantum dedikleri aslında fiziği tamamlayan, dokunduğumuz, gördüğümüz, işittiğimiz şeylerin dışında kalan ama var olan. O yüzden kitap varlık ve yokluk e, konuşmalarıyla başlıyor. İki tane meczubun var mısın, yok musun? Hani yarışma adı ama sen diyor gerçekten var mısın diyor yani. Raci de işte bu e, düşünceler e, ışığında peşine takılıyor yani bunların. Ondan sonra da e, kahve, sohbet, ney ve beyitlerle, Aynalı Baba'nın beyitleriyle seyahatlere gidiyor. Bu seyahatlerde bakıyorsunuz bazen e, karınca yuvasının e, al, içinde oluyor, bir karınca oluyor. Bazen Hindistan'da on iki yaşında bir prens oluyor. E, bazen anka kuşunun sırtında Merih gezegeniyle bütün o alemleri, iki güneşli sistemleri dolaşıyor. İki güneşli sistemler ben ilk defa bu kitapta okudum.
Evet, Berna e, film gururla sunar demek istiyorum. E, düşündürüyor insanı. E, bu konuda da enteresan programlar var YouTube'da. E, bir bakıyorsunuz Çin'de bir e, tapınakta talebe, e, hocanın talebesi. E, bir bakıyorsunuz Temaşa Meydanı'nda Zerdüşt'le çadırın içinde. E, bir bakıyorsunuz e, farklı bir e, seyahat içinde e, ejderhaya karşı e, o ülkenin halkını kurtaracak sırrın peşine düşüyor. Yine arkadaşı Bahadır'la beraber, rehberi de aynı zamanda. Yine bir sultanın oğlu olarak ejderhanın sorusu da bu kervan nereye gidiyor? Bu soru cevaplanana kadar ejderha her sene geliyor. Yedi tane bakire kız ve yedi tane erkeği kendisine kurban olarak alıyor. İşte o ülkenin sorununu çözmek Raci'ye düşüyor ve sırların peşine düşüyor. Gerçekten de o sırrın ne olduğu çok derin bir kuyunun içinde bir levhada buluyor. Şimdi bugünkü kelimelerimizi seçelim. Eğer sizin işinize yarıyorsa, rehberlik ediyorsa, içinizi ferahlatıyorsa, e, hoşunuza da gidiyorsa, bu bir anahtarsa sizin için, hayatınızda bir yere oturuyorsa, bunun sizin olduğunuzu e, kabul edin. O yüzden hemen açtım, hızlı bir şekilde bakıyorum. Gene Zerdüştlü olan sahne geldi ama ben burada e, şimdi Zerdüştlü çadırına e, girmek üzere. Raci diyor ki ben hiçbir şey bilmiyorum. Bu sahnede alnına siyah çizgi çizilenlerle yeşil çizgi çizilenler ayrıştırılıyor. Yani Zerdüşt bunu yapıyor insanlara sorduğu sorularla. Ve diyor ki ben hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi hiçbir şey bilmiyorum. Benim için bugünün ilk kelimesi bilmemek. Şimdi gelelim ikinci e, kelimemize. Ve burada e, hangi sahnedeyiz bakalım. Evet, şüphe çıktı. Zaten Raci'nin yolculuğa çıkma sebebi içindeki şüphe ejderhasıydı. Şüphe kelimesi ilk dikkatimi çekti. Bilmemek, şüphe. Bilmemek hakikaten insanı şüpheye düşürür zaten. Böyle basitçe de bir, bir basitçe derken yani kolaylıkla bağlayabileceğimiz iki şey olabilir. Ee, bilmek en güzel, öğrenmek, araştırmak, geliştirmek kendimizi önemli. E, ne kadar bilirsek o kadar şüpheden uzak kalırız. Yani aklımızdaki o çelişkiler ve ikilemlerden uzak e, durmuş oluruz, netleşmiş olur zihnimiz. Zihnin berrak bir su gibi olması aslında arzulanan şey bu. E, hayat o zaman daha akıcı oluyor. Fakat bir taraftan şu da var, ne kadar öğrenirsek o kadar cahil olduğumuzu anlıyoruz. Gerçekten ben kendim için kesinlikle bunu söylüyorum. Öğrenmenin sonu yok. Şimdi ben biraz sonlara doğru burada birazcık şey yapacağım.
Ufak bir e, kıyak geçeyim çünkü sonlardan hiçbir kelime seçmedim ben. Bilmemek, şüphe ve üçüncü kelime konuşamadım. Bilmemek, şüphe ve üçüncü kelimemizi gözüme ilk çarpanı söylüyorum. İşte gördünüz diyor. Bakın bu replik çok güzel. O kadar eğlenceli bir sahne ki bu. Karanlıkta, e, karanlıkta Raci uyanıyor, hiçbir şey görmüyor. Yani etrafında kim var ama birisi diyor ben senin babanım, birisi diyor ben senin annenim, birisi diyor ben senin dayınım. Nasıl bizi diyor tanımazsın diyor. <clears throat> Öyle bir sahnede işte. Yani o sahne için, o seyahat için Raci'nin babası olan kişi ağlamakta olarak diyor ki işte gördünüz oğlum benim yıllar önce öldüğümü zannediyor, aklını kaçırmış. Vah oğlum vah, hangi baba böyle bir şeye dayanabilir? Bu sahne gerçekten çok eğlenceli. Ee, ufacık e, temasını söyleyeyim. İnsanların gözünde aslında arpacık soğan, yani insanların bakış açılarının çok küçük olduğu ile ilgili e, güzel bir e, temsili bir sahne. Evet, şüphe, bilmemek ve gördünüz, görmek. Şüphe içindeki insan e, doğru düzgün hiçbir şey göremez. Şu kısmı sizin için e, size pas ediyorum. Bugünlerde gerçekten çok şüphede kaldığınız muhtemelen bir konu var. Ve onun içinden nasıl çıkacağınızı da e, bilemiyor olabilirsiniz. E, mutlaka onun e, bir takım sırları, e, şeyleri vardır. Yani öğrenmeniz gereken birkaç tane bilgi var ki o şüpheden e, çıkmanızı sağlayacak bir şeyler vardır. Bunların üstünde demek ki durmanız gerekiyor. Bunları anlamanız gerekiyor. O zaman e, görüş açınız daha da netleşip e, eğriyi, doğruyu, yanlışı daha net görebileceğiniz, o çamurlu suyun iyice berraklaşıp e, duru su haline gelebileceğini e, bir süreç yaşayabileceğinizi ben buradan yorumluyorum. Tabii bunu nasıl yapabilirsiniz? Herkesin kendi özel şartı ve kendi yorumlamasına göre bunlar değişir. Fakat e, doğru tektir biliyorsunuz. <clears throat> Doğru tektir. E, şüphe de şüphedir. Yani eğer içinize bazı şeylerin şüphesi düştüyse bunun öncelikle vesvese olup olmadığını bir kere netleştirmeniz lazım. Ee, biraz önce bir olay oldu. Gerçekten bir hanım bir adama e, eş, bir çıkıştı yani. Adam da tabii suçunu kabul etmedi. E, işin enteresan tarafı üçüncü kişi adamı çıkıştı. Ee, arkadan bir bayan da dedi ki yani ben olsam yumruğu geçirirdim dedi. Vallahi ben de sordum, emin misiniz dedim. Ya gördünüz mü? Gördünüz mü? Yani şimdi adam o şey, belki yanlışlıkla kalabalık bir toplu taşımada. E, o yüzden emin olduğunuz gördünüz, eminsiniz, o artık şüphe, şüphe olmaktan çıkar. Fakat emin değilsiniz, emin de olmadığınız halde atılıyorsanız o sizi, e, o yanlış görü, gördüğünüz şey yanlış, o yanlış görü sizi de e, daha çok bilinmezliklere e, sürükler diyorum.
Tabii acil olarak olabilirse
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.